Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün eve dönmeden aracımı şarj etmem gerekti. Biraz fazlaca kullandım. Hemen hemen her gün aslında bu civarda kilometreler yapıyorum ama bugün biraz daha ekstra iş çıktı. Hastaneye gittik geldik, eve götürdük çocukları, tekrar döndük vesaire. Aracın kilometre sayacı şu anda doksan bir kilometreyi gösteriyor. Bu modelde daha önceki videolarda da bahsetmiştim. yüzde on fazla ölçüyor mesafe sayacı. Yani gerçekte aslında seksen iki kilometre civarında bir yol kat ettim. Ve batarya voltajı ekranda göründüğü yetmiş üç nokta dokuz voltta. Aslında bu da yüksek demiştik. İşte bu da sıfır virgül beş fazla ölçüyor. Yani multimetre ile batarya üzerinden ölçtüğümde yaklaşık şu anda yetmiş üç nokta dört volt civarında bir e, voltaj görüyorum. Bu haliyle düz yolda yaklaşık on beş kilometre daha araç gidebiliyor. on beş kilometre sonra çok daha riskli oluyor işler. B M S kapatabilir. Ben riske girmek istemediğim için ilk istasyonda yol kenarına çektim. Eve dönmeden şarj edeceğim. Hem de bir paylaşım yapayım. Bazı gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Aracın kilometresi dört bine geldi. Bugün nasip olursa diferansiyel yağını boşaltacağım. Bakacağız. Yani bu, bu seviyeye kadar kullandıktan sonra diferansiyel yağı ne hale gelmiş. Diferansiyel demişken şunu söyleyeyim. Elektrikli araçlarda arkadaşlar, hiçbir elektrikli araçta, yani belki istisna vardır. Birisi bahsetmişti sanki Nissan'ın bir modeli diye. Vites yok. Vites dediğimiz şey aracın motorunun gücünü orantısal olarak, kademeli olarak tekerleklere aktarmaya yarayan bir mekanizma. Yani bunu hepiniz biliyorsunuz. Otomatik vites, manuel vites. Buna biz Türkçe'de şanzıman diyoruz. Bir dişli kutusu araçtan gelen gücü farklı kademelerde farklı tork ve hız ayarına bölerek tekerleklere aktarılmasına yarıyor. Fosil yakıtlı araçlarda zaruri olan bir şey bu. Çünkü aracın motor devri belirli bir ayardayken sizin zaman zaman yüksek hıza, zaman zaman yüksek güce ihtiyacınız oluyor. Böyle bir şanzıman ekipmanına ihtiyacınız oluyor. Fakat elektrikli araçlarda böyle bir şanzıman kullanmıyor üreticiler. Kullansalar aslında iyi olur ama kullanmamayı tercih ediyorlar. Onun da kendine göre bazı sebepleri var. Bizim vites olarak burada gördüğümüz cihaz bir çeşit dijital anahtar. Motorun ileri veya geri dönmesine komut veren, dijital bir sinyal üreten bir anahtardan ibaret. Bu D ve S harfleri şöyle görebiliyorsanız, e, motorun devir hızını yine yazılımsal olarak sınırlayan seviyeleri belirlemek için bir sinyal gönderiyor. Peki bu araçta ne var? Dişli kutusu olarak ne var diye sorarsanız diferansiyel dediğimiz bir parça var. Şöyle göstereyim.
Şu aşağıda gördüğünüz üzerinde bir küçük etiket olan parça diferansiyel. Şimdi İngilizceden Türkçe'ye çevirirken böyle bir tezat oluyor. İngilizce'de bunların hepsine gearbox deniyor. Gearbox yani dişli kutusu. E, vites kutusu, şanzıman dediğimiz şey de bir çeşit dişli kutusu. Diferansiyel dediğimiz ekipman da bir çeşit dişli kutusu. Fakat buradaki diferansiyelin amacı sabit bir devir, e, sabit bir aktarma oranında hareketi aktarmak. Yani motorunuz söz gelimi üç bin devir bölü dakika hızla dönerken bunu onda bir oranda veya beşte bir oranda diferansiyelin içindeki dişlilerin oranına göre sabit bir oranda aktarıyor tekerleklerinize. Eğer motorun üç bin devirde döndüğü hızla tekerlek aynı hızla dönseydi zaten e, bu araba uçardı. E, yani bizim şu anda kullandığımız bu Yuki'nin e, dört kapılı E M I modeli tekerlekleri maksimum dakikada beş yüz beş yüz elli devir hızında dönüyor. Benim hesaplarıma göre beş yüz elli devirde dönüyor ve saatte elli kilometre hıza çıkabiliyor. Tekerleğin çapını bir gün metre ile ölçmüştüm. kırk dokuz santimetre civarında bir çapı var bu tekerleğin. Dakikada beş yüz elli devir döndüğünde toplam hız elli kilometre bölü saate tekabül ediyor. Ee, şöyle diferansiyelden bahsetmişken hemen onun özelliklerinden de söz edeyim. Bu etiket üzerinden düşmeden önce. Diferansiyelimizde yetmiş beş doksan diferansiyel yağı kullanılmış ve bu diferansiyel otuz beş Newton metre torka maksimum otuz beş Newton metre torka dayanır e, şeklinde bir etiket basmışlar. E, otuz beş Newton metre maalesef düşük bir güç. Yani bu Yuki'nin hep yaptığı mühendislik problemleriyle, mühendislik tasarımlarında yaptığı hatalarla dolu bir araba bu. Aracın motoru nominal güçte dokuz nokta elli beş Newton metre tork veriyor. Düz yolda, sabit hızda giderken aracınız eğer fazla yolcusu yoksa, boşsa dokuz buçuk on Newton metre gibi bir torkla aracı sürebiliyorsunuz. Ama bayır yukarı çıkmaya başladığınızda motordan e, aktarılan güç, tork haliyle yükselmeye başlıyor. Eğer ekranda yüz yüz yirmi amper gibi bir akım görüyorsanız motorunuzun tekerleklere aktardığı tork elli Newton metrelere kadar çıkabiliyor. elli Newton metre tork bizim diferansiyelimizin kaldıramadığı bir seviye. Yani yakın zamanda eğer sürekli rampa çıkan, ağır yük taşıyan bir araçla geziyorsanız Yuki aracınızın diferansiyeli dişli dağıtacak anlamına geliyor maalesef. Ama eğer düz yolda kullanıyorsanız, aracı fazla yüklemiyorsanız, çok fazla hıza, çok fazla hızlandırmıyorsanız O zaman diferansiyeliniz de bir miktar daha uzun ömürlü olabilir. Bu araçlarda zaten jel aküyle geliyor orijinalinde. Bunu daha önceki paylaşımlarda bahsetmiştik. üç tane arka tamponun altına, üç tane de ön kaputa koymuşlar jel akü. E, jel akülerin toplam ağırlığı yaklaşık iki yüz kilogram zaten. Yani şu tekerleklerin, e, teker, ön tekerleklerin üzerine yüz kilogramlık bir yük koymuşlar. Ve bu araba jel aküyle geldiğinde ön tekerlekler sabit dururken, hareket etmezken direksiyon dönmüyordu. Böyle güç uygulamanız, çok ciddi bir güç uygulamanız gerekiyordu direksiyonu döndürmek için. Ben Yuki kullanıcılarına e, tavsiyem lityum batarya taktırmaları. Böylece aracı hafifleterek hem diferansiyele verilen kuvvetin azalması hem direksiyonun hakimiyetinin çoğalması, iyileşmesi anlamında avantaj sağlayacaklarıdır. Biraz pahalı lityum bataryalar. Yani yaptırdığınız işletmeye göre, tercih ettiğiniz kapasiteye göre yüz bin liraya kadar masraf edebilirsiniz bugünün şartlarında. Ama yani altmış yetmiş bin liraya da e, lityum batarya temin etmeniz mümkün. Şimdi geldik, atlaya atlaya gidiyoruz konuları. Şarj cihazımıza. Bu Zorlu Enerji'nin Türkiye'de en yaygın olan istasyonlarından bir tanesi. A C şarj istasyonu dediğimiz istasyon arkadaşlar. Şöyle Type iki soket ile enerji veriyor. Bu Type iki soketin üzerinde hemen göstermeye çalışayım. Yalnız başına biraz zor oluyor çekimler ama. Bir faz, bir toprak, bir tane nötr çıkışı, iki tane haberleşme kablomuz var. Alttaki fazlar trifaze şarj aletlerini kullanmak için. Şimdi hızlı şarj, yavaş şarj, bunları çok soranlar, merak edenler oluyor. Arkadaşlar, herhangi bir elektrikli aracın, ister Toyota olsun, ister Renault, ister Mercedes, hangi araç olursa olsun, şarj hızı aracın üzerindeki şarj cihazının kapasitesine göre belli olur. Hemen Yuki'deki şarj cihazını da size göstermeye çalışayım. Şöyle aradan bakabilecek miyiz? Şu çok diplerde görünüyor. Ha, şurada bir pervane var, siyah. Odaklamaya çalışacağım. Bu arkada görünen alüminyum soğutuculuğu üzerinde siyah bir soğutma pervanesi olan cihaz Yuki'nin şarj cihazı. Umarım fark edebilmişsinizdir. Şimdi bu aracın üzerindeki şarj cihazı Yaklaşık bir nokta üç kilowatt güçle şarj ediyor bataryayı. Eğer ben bu araca beş kilowatt güçle şarj eden bir cihaz takabilsem, aracımın on bir kilowatt saat kapasiteli bataryasını iki saatte şarj edebilirim demektir. Dolayısıyla hızlı şarj etmiş olurum. Peki bu istasyon ne yapıyor? Bu istasyonların bir kısmı on bir kilowatt saat, bir kısmı yirmi iki kilowatt, e, özür dilerim, bir kısmı on bir kilowatt güç, bir kısmı yirmi iki kilowatt güç verebiliyor. Genellikle yirmi iki kilowatt güç verebilen A C istasyonları var, e, çevrede. Yani şu gördüğünüz üç tane fazdan bir, iki, üç tane faz üzerinden toplam yirmi iki kilowatt güç çekebiliyorsunuz. Aracınızın şarj cihazı yirmi iki kilowatt gücü alabiliyorsa bu kadar güçte şarj ediyorsunuz. Ama sizin aracınız, atıyorum Renault'un mesela bir Twingo'su veya bir Citroen'in başka bir markası veya işte Zoe gibi bir araç, eğer on kilowatt, on beş kilowatt gibi güçlerle şarj edebiliyorsa, isterseniz elli kilowattlık bir şarj cihazına takın, şey, istasyona takın, özür dilerim. İstasyon elli kilowatt bile olsa aracınızdaki şarj cihazı ne kadar güç çekebiliyorsa o kadar hızla şarj ediyorsunuz. Şimdi bu istasyona Z E S kartımızı dokunduruyoruz ve daha sonra soketimizi takıyoruz. Ama şu lambanın yanması gerekiyordu. Yanmadı. Genelde ben mobil uygulama üzerinden başlatıyorum bu şarj olayını. Ee, şimdi kartla yapamadık. Bir yandan da telefonla video çekiyoruz. Ben videoyu kapattıktan sonra bunu şarj ederim. Ee, peki D C şarj, A C şarj dersek o da e, apayrı bir konu. D C istasyonlardan çıkan doğru akım bazı araçlardaki doğru akımı kabul edebilen e, sistem üzerinden direkt bataryaya veriliyor. Yani bizim bataryalarımız doğru akımla şarj olduğu için az önce gösterdiğim cihaz alternatif akımı doğru akıma çevirip bataryayı şarj ediyordu. Ama bazı araçların üzerinde doğru akımı alıp doğru akımı direkt bataryaya verebilen cihazlar, mekanizmalar var. Onların bataryanın B M S'i gibi düşünün. Batarya kontrol sistemi hariçten gelen doğru akımı direkt alıp bataryayı şarj edebiliyor. Ee, bizim araçlarımızda öyle bir şey yok. Biz A C istasyonlardan şarj ediyoruz. Bu istasyonun verdiği elektrik bildiğimiz evimizdeki, sanayideki herhangi bir e, abonelikteki normal elektrikten farklı değil. Yani burada bir trafo, bir şarj aleti, herhangi bir teknik bir cihaz yok. Burada sadece bir tane sayaç var.
Dijital olarak aktarılan enerjiyi ölçüyor. Bir haberleşme istasyonu var. İşte G S M operatörü üzerinden sinyal alıp veriyor. Bir de burada güvenli bir aktarım yapmak için bir priz var. Yani burada kimse çarpılmasın, elektriğe e, maruz kalmasın diye gizlenmiş bir ondan sonra e, proplarla elektriği aktarmaya yarıyor. Şu cihaz aslında parça olarak geliyor. Yani arkasındaki bu kabloları ben yaptım. E, farklı bir amacım vardı. Üzerinde de lekeler kaldı. Ben bunu aracın üzerine sabitlemiştim. Sonra geri söktüm. Uzun hikaye o. E, şöyle siyah kısmı olarak alıyorsunuz. Arkasında da normal iki yüz yirmi volt priz girişi var bunların. Orijinal şarj kablonuzun iki yüz yirmi volt priz girişini direkt buraya sokabiliyorsunuz. En son fiyatlar yıl sonu indirimleri civarında altı yüz altı yüz elli lira bandındaydı. Daha pahalı olanları da var. Ben hatta bir tane sipariş verdim. Fransa'dan gönderecekti. Satıcı caydı. Ondan sonra arıza çıkarttı. Göndermiyor ürünlerimi. Bakalım, bekliyoruz. Yani göndermezse parayı iade edecekler. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Bugün akşam eğer becerebilirsem motoru söküp motorun gerçek devrini ölçmeye çalışacağım. Aracın ekranında gösterdiği değerlerin hepsi uydurma, hatalı, problemli diye bazı paylaşımlarımda bahsetmiştim. Şurada gördüğünüz bir R P M var. Bu R P M güya sözde motorun devrini gösteriyor olması gerekirken benim tahminlerime göre motorun devrini göstermiyor. Yaptığım hesaplamalarda bu devir sayısının tekerlek dönme sayısını hesapladığını ifade ettiğini intikal ettim. E, Hatta onu da onla çarparak söylüyor. Yani tekerlek dakikada beş yüz elli devir dönerken maksimum hızda burada beş bin beş yüz R P M görüyoruz. E, ya böyle abuk subuk şeyler var işte <laughs> e, bu araçlarda. Yani eğer mikro elektrikli araç almak gibi bir niyetiniz varsa bu araçların tek bir fazileti var: yakıt masrafından kurtarmak. Benim aylık yaklaşık yedi bin sekiz bin liraya kadar varır e, yakıt masrafım eğer bu aracı kullanmasam. Gün içerisinde zaman zaman yüz yirmi yüz otuz kilometreye kadar yol yaptığım oluyor. E şimdi bu kadar yolculuk, şehir içi, ben bir de şehir dışına çıkıyorum bu araçla. E, bu kadar yolculuk mazotlu bir araçla zaten e, bütçemi kaldırmıyor. L P G'li bir aracım olsa onun da kendine göre bazı işte dezavantajları olur. Araç yaşlıdır, gençtir, bir sürü bunların polemikleri, kriterleri, tartışmaları var. Ee, genel anlamda şikayetçi değilim. Eksikleriyle, kusurlarıyla birlikte bizim yükümüzü taşıyor. Ama böyle bir aracı alacak olan insanların Karşılaşacakları kalitesizlikler, arızalar veya hatalar, tutarsızlıklara hazırlıklı olmaları gerekir. Ee, çok şükür yani frenlerinden memnunum. Bastığınız zaman duruyor. Ee, hızı birazcık yetersiz. Ben bu kadar uzun mesafeleri daha hızlı bir araçla gitsem gün içerisinde yarım saat, bir saat bana kalır. Şimdi yarım saat, bir saat zararım oluyor. Ee, bu da az bir zaman değil. Yani bu kadar vakitsizlik içinde yarım saati yolda harcamak biraz kötü oluyor. O hızı çözmek için çeşitli tedbirler düşünüyoruz. İşte tekerlekleri büyüteceğiz. Sürücünün ayarlarına girmeye çalışıyoruz gibi. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.